beş Haziran iki bin yirmi beş Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Onun gözünde değeriniz hiç eksilmedi, bunu unutmayın. Sevgili Boğa burçları. Sizden tam vazgeçeceği sırada fikri değişen birisi var. Sevgili İkizler burçları. Tanıdığınızı zannettiğiniz aslında yeteri kadar tanıyamadığınız insanların artık niyetini anlayacaksınız. Sevgili Yengeç burçları. Yakınlarınızdaki insanlarla ikili ilişkilerinizde çok dikkatli ve dengeli olmanız gerekiyor. Sevgili Aslan burçları. Bu dönemde aşkta şansınız açılacak, etrafınızda size hayran olan yeni kişiler ortaya çıkacak. Sevgili Başak burçları. Vazgeçmediğinizi biliyor, uygun zamanı bekliyorsunuz ve o da bekliyor. Sevgili Terazi burçları. Düşüncelerinizi kelimelere dökmekte daha rahat olacaksınız. Sevgili Akrep burçları. Kalbinizde yeri ayrı olan bir kişiden duyacağınız güzel sözlere hazır olun. Sevgili Yay burçları. Size bir gün sıcak, bir gün soğuk davranması canınızı sıkabilir. Sevgili Oğlak burçları. Uzun süredir beklediğiniz güzel tesadüfler size aşkta şansınızın döndüğünü hissettirecek. Sevgili Kova burçları. Onunla alışılmışın dışında muhabbetler yapacaksınız. Sevgili Balık burçları. Söyleyeceğiniz bazı sözler için ağzınızın içine bakacak. Günün sözü. Başarı yolunda karşına birçok zorluk çıkabilir. Yenilsen bile pes etmemeyi öğrendiğin zaman kazandın demektir. Koç burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz insanın gözünde değeriniz hiç eksilmedi, bunu unutmayın. Ne olursa olsun, sizin için önemli olduğunuzu ve sevgisini kaybetmediğini bilin. Sevdiğiniz kişi sizi olduğunuz gibi kabul ediyor ve değer veriyor. Siz de kendinize olan güveni artırın ve ilişkinizin değerini takdir edin. Boğa burcu yorumu açıklaması. Birisi tamamen vazgeçme noktasına geldikten sonra fikrini değiştirmesi oldukça ilginç bir durumdur.
Bu tür bir değişim, ilişki dinamiklerindeki iniş çıkışları gösterir ve insanların hislerinin zaman içinde nasıl evrilebileceğini gösterir. Eğer bu kişi sizden tamamen vazgeçme aşamasındayken fikrini değiştirdiyse, bu, ilişkinizdeki dinamiklerin ve hislerin ne kadar karmaşık olduğunu gösteren bir işarettir. Bu tür değişiklikler, iletişim ve anlayışla daha derin bir seviyede keşfedilebilir. Umarız bu değişim, sizin ve bu kişinin ilişkisini daha güçlü ve anlam dolu bir hale getirir. İlişkilerdeki bu tür dönemler, insanlar arasındaki bağların nasıl büyüyebileceğini ve değişebileceğini gösterir. İkizler Burcu Yorumu Açıklaması. Tanıdığınızı zannettiğiniz, aslında yeteri kadar tanıyamadığınız insanların artık niyetini anlayacaksınız. Bazı insanlar hakkında yanıldığınızı fark etmek sizi şaşırtabilir. İnsanların gerçek niyetlerini anlamak bazen zaman alabilir. Bu durumda dikkatli olun, insanları daha yakından tanımaya çalışın ve hislerinize güvenin. Gerçekleri öğrendikçe, ilişkilerinizi yeniden değerlendirebilir ve gerektiğinde sınırlarınızı belirleyebilirsiniz. Yengeç Burcu Yorumu Açıklaması. İkili ilişkilerinizde, özellikle yakın çevrenizdeki insanlarla olan ilişkilerinizde dengeli olmanız gerekiyor. Herkesin duygularını ve ihtiyaçlarını önemseyin ve empati yapmaya çalışın. Karşılıklı iletişimde açık olun ve anlayışlı bir tutum sergileyin. Bu sayede ilişkilerinizin sağlıklı ve sürdürülebilir olmasını sağlayabilirsiniz. Önemli olan karşılıklı saygı ve anlayışla birbirinize destek olmaktır. Aslan Burcu Yorumu Açıklaması. Bu dönemde aşkta şansınızın açılacağını fark edeceksiniz ve etrafınızda size hayran olan yeni kişilerin ortaya çıkacağını göreceksiniz. Belki de çevrenizde yeni insanlarla tanışacak ve size olan ilgilerini fark edeceksiniz. Bu durumu değerlendirin ve yeni ilişkilere açık olun. Başak Burcu Yorumu Açıklaması. Sevdiğiniz kişi, sizin vazgeçmediğinizi ve sabırla beklediğinizi biliyor. Hem siz hem de o, uygun zamanın gelmesini bekliyor. Aranızdaki ilişkinin gücünü ve dayanıklılığını gösterir. Sabırlı olmanız ve doğru zamanda konuşmanız, ilişkinizin sağlam temeller üzerine inşa edilmesine yardımcı olacaktır. Terazi Burcu Yorumu Açıklaması. Düşüncelerinizi kelimelere dökmekte daha rahat olmanız, iletişim becerilerinizin geliştiğini gösterir. Kendinizi ifade etmek için daha fazla güven duyabilir ve duygularınızı daha etkili bir şekilde iletebilirsiniz. İlişkilerinizde anlaşılmanızı ve bağlantınızı güçlendirmenizi kolaylaştırabilir.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Kalbinizde yeri ayrı olan bir kişiden duyacağınız güzel sözlere hazır olun. Sizin için özel bir yeri olan bir kişi size duygusal açıdan güzel ve etkileyici sözler söyleyecek. Bu kişi, sizinle olan bağını ifade etmek ve sizin için ne kadar önemli olduğunu dile getirmek isteyecek. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, birinin size bir gün sıcak, bir gün soğuk davranmasının canınızı sıkabileceğinden bahsediliyor. İlişkilerde tutarlılık ve istikrar önemlidir ve bu tür davranışlar bazen insanları rahatsız edebilir. Bir kişi sürekli olarak değişken davranışlar sergiliyorsa, bu durum duygusal kararsızlık veya belirsizlik yaratabilir. İlişkilerde sağlıklı bir iletişim ve duygusal denge önemlidir. Bir kişinin davranışlarının tahmin edilebilir olması, güven ve güvende hissetmeyi sağlar. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, aşk hayatınıza dair olumlu bir gelişmenin yaklaştığına dair bir ipucu veriliyor. Uzun süredir beklediğiniz ifadesi, aşk hayatınızda olumlu bir değişikliğe duyduğunuz özlemi vurguluyor. Güzel tesadüfler ifadesi ise, bu değişikliğin birçok farklı olumlu olayla kendini gösterebileceğini işaret ediyor. Ayrıca, aşkta şansınızın döndüğünü hissettirecek ifadesi, bu güzel tesadüflerin sizi aşk hayatınızda daha şanslı ve mutlu hissettireceğini anlatıyor. Bu cümle, aşk hayatınızda gelecekteki güzel gelişmelere dair bir umut ve iyimserlik yaratıyor. Kova burcu yorumu açıklaması. Onunla alışılmışın dışında muhabbetler yapacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle aranızda sıra dışı ve özgün konuşmalar gerçekleştireceksiniz. Birbirinizi daha derinlemesine tanımak ve iletişiminizi daha eğlenceli hale getirmek için farklı konuları keşfedeceksiniz. İlişkinizin daha da ilerlemesine ve güçlenmesine yardımcı olacaktır. Balık burcu yorumu açıklaması. Bu ifade, söyleyeceğiniz sözlerin dikkatlice seçilmesi gerektiğini veya sözlerinizin etkili olacağını ifade edebilir. Söylediğiniz duygusal sözlerin karşınızdaki kişi üzerinde büyük etkisi olacağını ve dikkatli olmanız gerektiği vurgulanıyor. Bu tür bir dikkat ve özen, iletişiminizin daha anlamlı ve etkili olmasına yardımcı olabilir. Umarız sözleriniz, pozitif bir etki yaratır ve iletişiminizi güçlendirir. beş Haziran iki bin yirmi beş Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, İş hayatınızda da çok önemli ilklere imza atabilirsiniz bugün. Dikkat etmeniz gereken nokta zihninizin başkaları tarafından karıştırılmaması. Dikkatiniz başka yönlere çekilirse göz göre göre yanlışlar yapabilir, karşılaşmış olduğunuz şansı yeterince iyi değerlendiremeyebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise kötü bir dönemin bitişi, yeni ve olumlu bir dönemin başlangıcı sizler için. Evli ve birbirine gönül bağı kuvvetli olanlar, aşkınıza sevginize sahip çıkın ve beraberliğinizin temellerini kuvvetlendirip hayat yolunda birlikte yaşlanmak için yeni bir adım atın. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün maddi manevi güzel gelişmeler yaşayarak birikimlerinizi doğru değerlendirebileceğiniz fırsatlarla karşılaşabilir, ev iş yeri almak gibi mülke yatırarak karlı alışverişler gerçekleştirebilirsiniz. Gökyüzünün olumlu etkileri ile ruhsal olarak yenileniyor ve oldukça parlak bir döneme merhaba diyorsunuz. Arkadaşlarınız aracılığıyla hayatınıza rehberlik edecek, sizi doğru bir şekilde yönlendirecek önemli bir insanla tanışabilir, kısa süre içinde birlikte çalışmaya başlayabilirsiniz. Özel yaşamınızla ilgili konularda, geçmişte ilgili konularda tartışmak yerine fikirlerinizi kabul ettirmeye yönelik iyi niyetli davranışlar sergilemeniz faydanıza olacaktır. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, Jüpiter'in uydusu Leda hedeflerinizi belirlemeden hayatın rüzgarına teslim olarak yaşamı ağırdan aldığınız takdirde doğru kararlar almakta ve yaşamınızda doğru tercihler yapmakta zorlanabilir ve sahip olduğunuz yeteneklerinizi gerektiği gibi kullanamayabilirsiniz. Bu konuda gökyüzünün tüm olumlu enerjileriyle sizi desteklendiğini bilerek bu şansı çok iyi değerlendirin. Sizin gibi yaşamın getirileri ile olgunluğa ulaşmış bir ruh ne istediğini, neler yapabileceğini bilir ve rotasını istediği yönde tayin eder. Özel yaşamınızda ise bir beraberlik içinde değilseniz kendinize haksızlık etmekten vazgeçin. Aşkın ve doğru insanın size nerede nasıl geleceğini bilemezsiniz, siz mutlu olacağınıza inanmaktan vazgeçerseniz. Karanlıkların içinde esir olur, çevrenizdeki güzelliklerin farkına varamazsınız. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugünlerde sağlığınızla ilgili hiçbir şeyi ihmal etmemelisiniz. İlişkiler konusunda bencil, sadece uğramış olduğunuz haksızlıkların hesabını sorma gibi bir düşünce ile hareket etmekten uzaklaşarak net kararlar vermeli ve geçmişte yaşananları tekrar etmemek üzere dünde bırakmayı öğrenmelisiniz. Finansal konularda da risk almamanız gereken bir gündesiniz, yapmayı düşündüğünüz yatırımlar söz konusu ise daha ileri bir tarihe ertelemeniz yararınıza olacaktır.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugünlerde Neptün'ün etkisiyle biraz konsantrasyon sorunu yaşayabilirsiniz. Öfke sağlıklı kararların önüne geçip dostlarınızı da zor durumda bırakabilir, dikkatli davranın. Özel yaşamınızda ise kıskançlık yüzünden üzülebilirsiniz. Arkadaşlarınızla samimiyet derecenizi belirlemenizde fayda var. Beraberliği olmayanlar, hoşlandığınız kişi bu dönemde çevresine sizi soruyor olabilir, bu konuyu biraz araştırabilirsiniz. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, duygusal ve maddi konularda sezgilerinizin sesine kulak vererek hareket etmeniz gereken bir gündesiniz. İş hayatınızda çalışma arkadaşlarınızdan biriyle ciddi problemler yaşayabilirsiniz. İçinizden yükselen özgürlük duygunuzu kontrol etmeli ve sorumluluklarınızın bilinciyle hareket etmelisiniz. Tartışmaların sizi yıldırmasına izin vermemelisiniz. İşinizi gereği gibi yapıp problemleri büyütmediğiniz takdirde kariyerinizi yükseltesek çok önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Maddi konularda keyifli gelişmeler söz konusu. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün, iş hayatınızda menfaatler üzerine çatışmalar yaşanabilir. Sakinliğinizi korumalısınız, vereceğiniz tepkiler hukuksal olarak zarar görmenize neden olabilir. Özel yaşamınızda ise duygusal duyarlılığınız beraber olduğunuz insan ile aranızda iletişim sorunlarına, yanlış anlaşılmalara neden olabilir, dikkatli olun. İlişkisi olmayanlar, hoşlandığınız kişi sizin kendisine uygun birisi olduğunuzu anlayabilir. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, İşinizi ilgilendiren konularda beklemediğiniz bir iş teklifi alabilirsiniz. Dikkatli davranın ve işin cazibesine kapılarak hemen kabul etmeden araştırmalar yapın ve detaylara önem vererek hareket edin. Aileniz ve yakınlarınızdan aceleciliğiniz ve karamsarlığınız sebep gösterilerek tepkiler alabilir ve bunu anlamakta zorluk çekebilir ya da tam tersi hiç anlamaya çalışmadan tepkiler verebilirsiniz. Özel hayatınızda ise geçmişte kalan bir aşk ilişkisi tekrar gündeminize gelebilir. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, bugün yeni bir proje ya da girişimin içinde olanlar finansal konularda oldukça ciddi zararlarla karşılaşabilirsiniz. Güvenilirliğinden emin olmadığınız insanlarla masaya oturmadan önce şartları bir kez daha gözden geçirmeli ve tecrübesine güvendiğiniz insanların da görüşlerine başvurmalısınız. Bugün çevrenizdeki insanlarla iletişime ne kadar çok önem verirseniz, o denli faydanıza olan sonuçlar elde edeceksinizdir.
Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, İşinizde kesin ve net bir karara varabilmek için konuyu iyi düşünmeniz gerekiyor. Özel yaşamınızda ise gizliliğe önem vermeli, eş ya da sevgilinizle paylaşımlarınıza başkalarının şahit olmamasına özen göstermelisiniz. Aranızda kalması gerekenler dışarıya yansırsa ilişkiniz ciddi anlamda ikinizin de isteği dışında yara alabilir, dikkatli olmalısınız. Beraberliği olmayanlar, bu süreçte duygusal beraberlikler hayal kırıklıklarına sebep olabilir. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün solunuzdan mı kalktınız nedir? Partnerinizle olmadık konularda tartışabilir, inatçılık yapabilirsiniz. Dediğim dedik tavırlardan vazgeçmeniz gerekiyor. Eğitim yaşamınızda ise büyük bir sorumluluk altına girebilirsiniz. İlişkisi olanlar, sevgiliniz sizden beklediği ilgiyi bulamıyor. Kendi sorumluluklarınızın fazlalığı yüzünden partnerinizin bu isteğini karşılayamıyor olabilirsiniz ama yine de ona karşı biraz daha fedakar davranın. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, saygı duyduğunuz konular ve kişiler artık ilginizi çekmeyecek ve çok daha başka konular ve farklı felsefeye sahip kişiler ile ilgileneceksiniz. Bugün sinema, tiyatro ve eğlence yerlerine gidebilir, sürpriz davetler alabilirsiniz. Beklentileriniz ile meydana gelmiş olan olaylar çok farklı olabilir ve bunun gerilimini hissediyor olabilirsiniz. Ancak mantıklı davranacaksınız ve olayları bir kez daha gözden geçireceksiniz. Arkadaşlarınızın desteğini alabilirsiniz. Biraz makul olursanız, isteklerinizi gerçekleştirmeniz mümkün olacak. Akşama doğru arkadaşlarınız ile buluşabilir ve keyifli organizasyonlara katılabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.